Tarafından Anayasa Mahkemesi'ne üye olarak seçildi. M İ T tırları
Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup önerisinin aleyhinde konuşmak üzere söz almış bulunmaktayım.
Biliyorsunuz. Siz mülakatta arada kaçmış, hoşunuza gitmeyen bir personel varsa
İskenderun Limak Port'a özellikle Brezilya, Uruguay gibi ülkelerden
Ve Hatay benim şahsi meselemdir dedi. Bugün de Sayın Genel Başkanım Hatay'a geliyor.
Orman yangınlarının kontrol altına alınması, söndürülmesi.
Partili partisiz herkes bu şehir yeniden ayağa kalksın diye birbirimize destek olarak yardımcı olmak.
Depremden sonra eğitim öğretim hayatı tüm belirsizliklerle, tüm kafa karışıklıkları.
Eğer bahar
Biz bu manada pozitif ayrımcılık istiyoruz hükümetten. Devletin bütün imkanı
Ay Haber, Hatay'ın haber kanalı. w w w nokta ay haber nokta org. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edin, Hatay'dan haberiniz olsun. WhatsApp ihbar hattı sıfır beş kırk üç yedi yüz yirmi altı kırk seksen sekiz.